Hepinize merhaba arkadaşlar, Türk Korsan kanalına hoş geldiniz. Bugün HOİ4 Türkiye'si olarak, yani HOİ4 Türkiye'si olarak nasıl söyleyeyim bilemedim. Üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirim zilini tümünü açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. En sonki bölümde Irak'ı yok etmiştik ve Turkish Irak ve Kingdom of Kürdistan adında iki tane vasal edinmiştik. Bugün Allah. <laughs> Bugün artık %40 yapıp şeyi neydi? Artık dünya depresyonu mu artık neyse onu. Ney bu? Dünya tansiyonunu artık %40'a çıkarıp Bulgaristan'ı, Kürdistan'ı ve Turkish Irak'ı, Türk Irak'ı şey yapacağız. İttifak yapacağız ve ittifakımızın temellerini atacağız. Şu an ordularımız Ankara'ya geliyor. Musul dedim de yanlış. Ya Musul diyecektim de Ankara'ya geliyor. Kuşu açtım. Evde kimse yok. Kuşu açtım. Şey yapıyorlar. Şey yapıyor. Geliyor ikide bir fareye. Tabi normal çıkmayı isteği yoktu. Ama ben bunu şey yapmamışım. Civil War. Hayır. Military Parade in Turkish, Irak ve Kingdom of Kürdistan. Burada uçak şeyi var. Dismiss. Seni de dismiss. Sen nesin abi? Seni de dismiss. Şimdi gel. Kaynaklar değil. Allah. Şu mu? Factions. Şu an hala yani bakıyorum. Hala Axis'te İtalya yok. Bunu almamışlar. Fransa bile yok. Çok garip lan. Fransa bile yok. Allies'ta. Hani artık nasılsa şekilde Şey olmuş. He, uçtu. Masaya sıçmış. Kuş. Şimdi bizim Terrain Map. Resistance mıydı? Evet, Resistance. The Fransa'yla şey yapmıştık. Hatay'ı almak için bir şey göndermiştik. De gerçi onu red mi ettik? Yok, red etmemişiz. Şöyle bir durum var. Şu an bu kadar devlet koruyor, evet. Ancak bunu Almanya alacak. Bunu kendi ittifaklığımıza alacağız. Bunu da yiyeceğiz. Çatır çatır. Bizim onunla ilişkimiz eksi 29, onun bizle ilişkisi artı 44. Çok garip. Şu an ordularımız geliyor. Şu an hala ittifaklık kurmak için hani hala %40'ı bekleyeceğiz. Çünkü Kürdistan %40 istiyor. Bunlar da %40 istiyor. Bulgaristan da %40 istiyor. Hani biz %40'a kadar yapacağız. Şöyle bir durum var. Bunu görmemişim abi. Biz hani ona şey almak için göndermiştik ya. Bağımsızlığını garantilemiş İngiltere. Olsun. O zaman biz ilk önce Romanya'ya dalarız. Sonra şeye dalarız. Yunanistan'a dalarız. Sonra Yugoslavya'ya dalarız. Aksis'le birlikte çalışırız yani. Onu demek istiyorum. Ama şu an zaten sadece garantileyen bir bu. Ama onun da bayağı bir vasalı var. Yani vasaldan kasıt zaten onlar bir şey. İttifak. Allies'da. Yani bizim bu sınırı tutmamız lazım. Eğer bu da katılırsa zaten şöyle bir şey lazım bize. Biz herhalde bir Şuraya kadar tutarız da ne kadar tutarız hiç ama hiç bilmiyorum. Şöyle bir durum yapacağız. Bu Polonya'da alacak ya. Tabii daha artık ne zaman da onu da hiç bilmiyorum. Bunlar da daha ne yapmışlar o bile belli değil. Kaybediyorlar mı kazanıyorlar mı? Hala belli değil. Şimdi military yangı yapmış. Bunu yap şimdi. Paramilitary falan. Bu arada biz historical açtık da bu nedense geri çekiliyormuş gibi bir şey yapıyor. Vallahi hiç anlamış değilim. Republican Spain yeniyor. Buna yardım eden var. İtalya ile Nazi Almanya'yı şeye gönderiyor. Bu da buna da zaten Sovyetler Birliği yardım ediyor. Savaşlarına katıl diyor. Adamlar belli etmek için NAT'ı büyük yazmış. Şu an halen hani şu savaş bir bitsin. Tamam mı? Zaten o zaman rahat edeceğiz. Türk işi Irak. Da burayı şu an Create Faction diyor ama hala ikisi de %40 istiyor. Ha, bunun için herhalde Anschluss ve Sudetenland'ı alacaklar herhalde. O kadar bayağı fazla var yani. Hala şu savaş bitsin. Böyle girsinler abi. Bu bunu alsın, sonra bunu alsın, sonra bunu alsın falan. Şey yapsınlar. Yani hala bekliyoruz.
Bulgaristan'ı bunu ve bunu alacağız. Sonra şuraya şöyle bir sınır çekeceğiz. Ama bayağı da bir ordu basmayacağız değil yani. Buralar falan basarız hep. Hatta belki basmaya başlayalım. Ankara'da piyade tümenlerimiz var. Basıyorum, bastım. 41. Piyade tümenimizi Malatya'da yapsın. 41, 46. Shift klikle 5 tane ekliyormuş. Shift şuna basıp buna bastığımızda 5 tane ekliyormuş. Bakalım. Şu an galiba aşağıda olduğu için. Evet, eklemiş 5 tane, güzel. Şu an bu kadarlık yeter. Yani sonradan ekleriz tabii ki de. Yani buralara basamayız ama buralara getiririz. Orduları falan. Hani bunları da savaşa çağırırız zaten. Bunlarla birlikte Fransa'yı şuradan bitiririz. Kıbrıs'a dalmak için de herhangi bir ordu lazım. Ve her limanda tutmamız lazım. Çünkü adamlar çıkarma atıyor. Çıkarma attıkları için de sıkıntı oluyor. Biz zaten Fransa'yı burada bitireceğiz. Burada bitireceğiz. Tabii biz ne zaman dalacağız söyleyeyim mi? Hani daha önceden şey demiştim ya. Almanya Fransa'ya daldığında diye. Ya öyle de olabilir ama öyle olursa bu sefer şey olur. Biz yarısını falan aldığımızda herhalde ya da daha yarısına varmadan adamlar burada bir iki Fransız olur. O zaman ona dalmak biraz sıkıntı olur. O yüzden şöyle bir durum şöyle yapacağım. Polonya'da aldığında değil de Polonya'da alacak ya. Verecek şeye bunu Sovyetlere şu doğu kısmını verecek. Bu neymiş? Belarus şeymiş. Almanya buralara daldığı zaman biz Yunanistan, Yunan Krallığı'na savaş ilan edeceğiz. Niye Yunan Krallığı'na savaş ilan ediyoruz? Çünkü zaten böyle yani. Bağımsızlığını bildirmiş bize. Biz buna savaş ilan edeceğiz. Son yani şey dediğim gibi.